Denizli Metropol'den merhaba. Bu hafta yine sizlerle beraberiz. Bu haftaki gezimizi Antalya Fethiye yol ayrımında olan Söğüt'ten bir fotoğraf getireceğim sizlere. Her yıl Eğitim Kurumları Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin organize ettiği gezilerden birinde bu gezinin dönüşünde Söğüt'te bir öğle yemeğinde bu oynayan kişiyi tanıyabilecek misiniz bakalım? Bu kişi Suat Küçüker. O anda çalan davulların ritminde kendisini kaptırmış ve zeybek oynamaya başlamıştı. Millet hem yemeklerini yediler ve hem de Suat Küçüker'in değişik figürlerde yaptığı oyun havalarını izlemekten zevk aldılar. Küçüker hala da iş yaşamına devam etmekte ve kendisine başarılar diliyoruz. Şimdi Eğitim Kurumları Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin her yıl Antalya'ya değişik otellerde yaptığı bir e, organize geziler olurdu. Bu gezilerin dışında geri dönerken tabii öğle yemeğini, yani ikindine doğru e, yemeklerini önceden ayarlamış olan yerlerde yiyorlardı. Ve bu da e, yemek yemek için de işte Antalya denizden gelirken Antalya Fethiye yol ayrımında bulunan Söğüt kasabasında bir restoranda gerçekleşti. E, burada e, otobüsler geldiği zaman davul ve zurnalarla karşılanır. Bütün millet hem oynuyor oynuyor masalara gider hem de e, oradan aşçıların hazırlamış olduğu menüden yiyeceklerini self servis olarak alırlar ve orada yemeklerine devam ederlerdi. Bu arada oynamak isteyenler oyunlarını oynarlardı. Suat'ın oynayacağı oyunlar e, tabii genç adam olduğu için kendisi davulcuların çaldığı e, zeybekler vardı o zaman. Zeybek, zeybek oyunu oynuyorlardı. E, ve Suat da zaten e, buna dayanamadı. Kendisini de hemen oraya masanın önüne attı kendisini. Ve kendinden geçercesine bu oyunlarını sergilediler orada.
Şimdi buradan bir başka fotoğrafa geçeceğim. Bu fotoğraf yine İzmir Mermer Fuarı'nda çekilmiş bir fotoğraf. Tabii çok eski. Bu fotoğrafta milletvekilimiz Mehmet Salih Erdoğan, TÜMAŞ'ın sorumlusu Ceyhan Saldanlı ve Arif Gören. Üçü de bir masada yakaladık ve bu masada kendileri e, bir hoş sohbet yapıyorlardı. Çünkü üçü de Denizliydi. Ve bu sohbet esnasında yine de konuştukları mesele mutlaka ki e, Milletvekili Mehmet Salih Erdoğan'a arzu ve isteklerini iletiyorlardı. E, tabii bu arzu ve istekleri ilettikten sonra da e, samimiyet içerisinde yine muhabbetlerine devam ettiler. TÜMAŞ malum e, ondan sonra e, mermer dışında e, enerji kısmına da geçtiler ve enerjide de bayağı başarılı bir performans sağlıyorlar ve e, hem Denizli hem de Türkiye çapında önemli firmalardan birisidir. Yine başka fotoğrafa geçiyorum. Bu fotoğrafta da çok enteresan bir fotoğraf bu da. Fotoğrafın yeri Deniz'deki belediyenin üstündeki iş adamları lokali. Bu fotoğrafta zannediyorum bir sabah kahvaltısında çekildi. Bu fotoğrafta görüldüğü gibi kişileri tanıtacağım size. Rahmetli Altan Doğu ve eşi Meral Hanım, rahmetli gene Muammer Görümlü ve eşi Tangül Hanım'la beraber e, aynı masayı paylaştılar. E, kendileri e, Denizli'ye ve birçok firmalara büyük katkılar sağlamış olan iki başarılı bir insandı. Kendilerine tekrar huzurlarınızda e, Allah rahmet eylesin diyorum. Eşlerinde başsağlığı diliyorum. Fotoğrafların Dili Olsa programını Denizli Metropol'ün sosyal medya ve YouTube hesaplarından izleyebilirsiniz. Fotoğrafların Dili Olsa programını her hafta pazartesi ve perşembe günleri saat yirmi ikide sizlerle beraberim.